Gidecek. Orada şey yapacak.
İyi de.
Kodumun manyaklar.
Oğlum şaka mısınız siz?
İslam abi. İslam abi.
Lan be.
İslam abi.
Oo, adamımız yemiş ya.
Geldi geldi.
Abi, abi.
Bomba atıyor bomba.
Alo.
Uy.
La oğlum bana ne vuruyorsun oğlum? Adama vur. Geri zekalı.
O kadar sevdiler.
Ne yapıyorsunuz lan? Ne yapıyorsunuz oğlum?
Oy amına koyayım ne biçim oldu ya? Oy amına koyayım. Oy amına koyayım ne biçim oldu ya? Oy amına koyayım.
Ya ne biçim vurdu ya? Iy amına koyayım. Iy amına koyayım. Ne biçim amına koyayım? Ne biçim?
Abi mermi.